Hayırdır, ne oldu? Halı sahaya maça gidersen?
Yok, hiç alakası yok. Evdeyim.
Ha? Müəllimim Deniz Bey'e gelipti. Çekil çekil çekil.
Koş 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 koş.
İyi akşamlar.
Hoş gelmişsiniz hocam.
Aa, hoca camide değil mi?
<laughs> Hoca cami dedi Kemal. <laughs> Kemal.
<laughs> Gani müjdeden arakla arakla, ondan sonra gel buraya bize şirinlik yap. Oo, lafla peynir gemisi yürümez. Muallim Naci.
Evet, bu arada size de iyi akşamlar Kemal Bey.
İyi akşamlar. İyi akşamlar da aklıma bir şey takıldı. Bu size de iyi akşamlardaki de ayrı mı, birleşik mi?
Çok güzel bir nokta. Evet, burada D ayrı, dahi anlamında kullanılıyor. Bravo, bravo.
Hep güzel noktalara basarım ben. Öğretmensiniz de biliyorsunuz tabii.
Tabii, tabii. İşimiz bu sonuçta. Cazibe Hanım, siz ödevleri hazırladınız mı?
He, hamısını, hepsini eləmişəm. Hatta siz mənə 5 dənə demişsiniz. Mən 10 dənə cümlə yazmışam.
Harika, tebrik ediyorum.
Bravo, vallahi bravo. Yani bence kendisine yıldızlı peki vermeniz lazım. Hatta hanımefendiyi sınıf başkanı seçin. Belki konuşanları tahtaya falan yazın.
<laughs> Nəysə müəllim bəy, biz dərsimize baxaq.
Evet.
Kimdi ki o?
Şimdiki o, ben de şaşırdım. Belki de hocam gelmiştir.
Hocan.
Hocam, bilmem hocam.
İyi akşamlar Kemal Bey.
İyi akşamlar Ceren hocam. Hoş geldiniz. Yemin ederim saygıda kusur etmem.
Hoş bulduk. Hazır mıyız?
Hazırız. Aa, Cazibe. Canım ne oldu öyle ya? Yüzüne böyle fener tutulmuş tavşan gibi kala kaldın. <laughs> Sen dersine devam etsene.
Devam edeceğim de yani...
Ha sen tabii merak ettin Ceren Hoca kim diye, hemen tanıştırayım ben seni. Ceren Hoca FIFA kokartlı benim spor hocam. Beni 2012 Londra Olimpiyatlarına hazırlayacak vallahi.
Öyle mi?
Karnı dümdüz olacak.
Karın kalmayacak, iç bükey olacak, iç bükey.
Yakışır size de.
<laughs> Lütfen yani. Buyurun hocam bir soluklanın Allah aşkına. <laughs>
Müəllimim, üzr diləyirəm. Kemal.
Ha?
Benimle mutfağa kadar gelebilirsen, he? Musluk akıtır belə şıp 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 diye ses gelir.
Aa evet, ben de duydum böyle şıp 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 değil de sanki 3,5 3,5 3,5 gibi geliyor ses bana.
Sen ben sana üç buçuk.
<laughs> Hocam müsaadenizle.
Tabii.
Naci pardon.
Bu arada bizi tanıştıran olmadı.
Merhaba, ben Ceren.
Aa, öyle mi?
Spor öğretmeniyim.
Meslektaşız demek ha? Ben Deniz, ben Deniz derken ben Deniz yani. Ben de Türkçe öğretmeniyim.
Öyle mi? Çok memnun oldum.
Harika. Ben de çok memnun oldum.
Okul nerede?
Okul her yerde. Bilginin olduğu her yerde ben de varım. Ben bir bilgi arsızıyım. Harika. Çok mutlu oldum sizi tanıdığıma. Buyurun lütfen, buyurun lütfen, lütfen. Evet, sizin branşınız?
Kemal, bu kadın kimdi belə?
Ben hazır Butto. Beni ziyarete gelmiş. Allah Allah, 10 kere mi söyleyeceğiz kızım? Ceren, spor hocam. Bana ders vermeye geldi.
Kemal sen bunu gasten eləyərsən, hə? Evde heç spor dersi olar.
Vallahi olar yani, evde Türkçe dersi olarsa spor dersi de olar. Ne var ki bunda yani? Allah Allah.
Kemal, sen mənə Türkçe öğren dedin, mən de Türkçe öğrenirim.
Öğren canım, öğren. Mezun ol. Yani kep atma töreni yap. Alkışlarım seni, tebrik ederim. Önemli değil. Ama yani şimdi Erdoğan'ın kelli göbekli şakalarına güldüğün için ben de spor dersi almaya başladım yani. Ne oldu, bir mahsuru mu var?
Yani nece mahsur olacaq?
Hayır yani evde ders alma olayına karşıyım falan diyorsan.
Demirəm. Mənim bu halım çok hoşuma gidiyor.
Oo, bas r'lere bas, iyicene Seda Sayan'a bağla.
Hadi be!
Allah Allah, ne güzel işte evde spor yapacağım ya. Hem ayrıca hocamın da maşallahı var yani.
Bir de söyleyene bak. Sıskanın biridir.
<laughs> Güzelim, senin o sıska dediğine bütün dünya fit diyor, fit. Yani dünya aret bacım olsun ama çok güzel kadın.
Bu mu güzeldi? <laughs> Hem bir kere ne deyipler? Yemeğin salçalısı, kadının kalçalısı.
Ya tabii tabii. Onu salça yere kalçayı büyüten kadınlar avunsun diye söylemişler be. Sen ne diyorsun ya? Bak kadına fit. Bak kadına fet.
Fit fit, aman görüm git de seni de fitlesin.
Ha? Kız bozuldun mu? Ha? Bozuldun değil mi?
Niye bozulacağım ki? <laughs> Hem de mən səninlə vaxtımı öldürə bilmirəm. Mənim yaraşıqlı müəllimim məni gözlüyor.
Ha benim öğretmenim de beni gözlüyor. Gideceğiz daha kulplu beygir öğreneceğiz. Böyle böyle üst sabit altı oynatacağım böyle. Tabii böyle kulplu beygir. Ha.
Şu vakti mən də gedirəm Türkçe öğrenirəm.
Tabii kulplu beygire de biliyorsunuz küçücük böyle popo lazım bak. Bak kulplu beygir bak.
Bir keresinde boğazı geçmeye çalışmıştım. Hem de nefesimi tutup.
Gel, şaka yapıyorsun.
Tabii.
<laughs> İnanılmaz.
Efendim.
Müəllimim, dersimize başlayabiliriz.
Tamam buyurun.
Hocam inanın şu anda vücudum acayip kan pompalamaya başladı. Yani çalışmamız lazım. Bir şeyler yapalım lütfen.
Bu çok iyi Kemal Bey.
Kemal Bey mi? Lütfen bana sadece Kemal deyin. Olmadı lütfen.
Tamam Kemal.
Peki.
Siz ödevleri yaptım demiştiniz değil mi Cazibe Hanım?
Cazibe Hanım mı? Lütfen bana sadece Cazibe deyin.
Tamam Cazibe.
Ceren bu spor olayı nasıl bir şey ya? Böyle acayip insan... Ay çok özür dilerim, ben sana Ceren dedim, bir mahsuru yok değil mi?
Ne olacak sen bilirsin.
O zaman peki Ceren.
Öğretmenim, ben size Deniz desem olar.
Efendim? Benim için problem değil, nasıl istersen.
Yaxşı o zaman Deniz. Tapşırıqlarım buradadır.
Güzel Cazibe.
Kaldık böyle. Hadi başlayalım.
Tabii hocam başlayalım. Terenden, terenden. Cazibe, hadi basket.
Şimdi önce ısınalım.
Klimayı mı açayım?
Yavaş.
Ne oluyor ki böyle şimdi?
Yok yok yok. Şimdi böyle bir kay bakayım kenarıya.
Ha.
Önce yavaştan hızlıya doğru koşmaya başlıyoruz. Tamam mı?
Ah, tamam çok basit.
Başla sağ ayakla.
Baby job. <laughs> Evet.
Yavaştan.
İnanın şu anda hayat görüşüm değişti. Bambaşka bir adam olma yolunda ilerliyorum. Bakın.
Mama qatı.
Ne atı?
Ay yox, sizə demirəm Deniz. Sizə demirəm Deniz.
Çek dizlerini çek.
Vallahi radara gireceğiz birazdan ha. <laughs>
Ay çok komiksin.
Evet Ceren'cim, sen sayıyorsun değil mi? Ben takip edemiyorum çünkü motoru taktığım için.
Sayıyorum.
Cazibe sen beni dinliyor musun?
Elbette ki eşidirəm Deniz, mən heç eşitməz olarım.
Tamam, o zaman tekrar edelim lütfen. Cümlenin öğeleri nelerdi?
Cümlenin öğeleri özne, yüklük, sütlaç.
Yüklük ve sütlaç diyorsun yani ha?
He.
Nasıl sütlaç?
Fırında.
Sen beni gerçekten dinliyor musun ya Ceren?
Mən cazibəyəm.
Aa, affedersin Cazibe, dinliyor musun sen beni?
He. Üzr istəyirəm. Bir dəqiqə. Kemal, mənimlə mutfağa qədər gələ bilərsən?
Canım kusura bakma şu anda gelemem. Gördüğün gibi Ceren'e saydırım. Say Ceren say.
Hadi düzgün yap. 25.
Yaxşı o vaxtı. Mən atletik vücutlu erkekleri çok beğenirim. Deniz, bu cümlenin öğeleri necə ayrılır?
Çok basit. Bak burada özne ben.
Hə, özne sən.
Ceren'cim sen içinden saymaya devam et, ben geliyorum. Cazibeciğim benimle mutfağa kadar gelir misin canım?
Hayır Kemal, indi olmaz. Deniz cümleleri öğelerine ayırmaya başlayayım.
Ha, ben ayıracağım şimdi senin öğelerini. Ya ben son anda fark ettim de size içecek bir şey getirmedim. Müsaadenizle. Gel gel gel. Gel hadi gel.
Yaxşı, gələ bilərəm.
Ha buraya.
Yenə nə var Kemal, yenə nə var? Nə var Kemal, yenə nə var?
Ya Ne var ya? Ne demek ne var ya? Ayıptır ya. Adama böyle öğeler möğeler ayırıp böyle. Şuradan bardakları versene hayatım. Adama böyle öğeleri falan ayırıp ayırıp mesaj vermeler falan yani. Ayıptır ya. Yok ben öyle erkekleri beğenirim. Yok şöyle erkekleri beğenirim. Bu ne ya?
Esil mesajı sen verirsen. Yok her sabah sen de içersen.
Yok içmeyeyim bu saatte gaz yapar. Bir de eğilip kalkıyor sakata gelmeyelim Allah korusun.
Yaxşı doğru söyleyersen. Hə, esil mesajı sen verirsen. Yok her sabah mekik çekermiş. Yok hocam sizin sayenizde başka bir kişi olmayı ümit eləyərəm.
Aman aman bunu kaçırma, hiç kaçırma bunu. <laughs> Ne o? Kıskandın mı sen Ceren teacher'ı, ha?
O məni qıskansın, mənim ətlərimi qıskansın. Onun əti tökülmüş.
Eti tökülmüş, eti tökülmüş. Ya seninki? Ha. Düzgün Türkçe konuşuyorum. Bütün kadınlar peşimden koşacak zannediyor. Ha, hey gidine hey hey hey. Bu işler düzgün Türkçeyle olsaydı rahmetli Zeki Müren Don Juan olurdu.
<laughs> Neyse, mən Deniz'i gözletmeyeyim.
36, 47, 48, 49, 50 hepsi benim zaten.
Hı hı.
Herhangi birinden çaldırırsan ben de kaydedeyim.
İyi çaldırayım bari.
Harika. Tamam.
Hocam beni bekler. Şimdi başıma bir iş geldi zannetmesin. Ben de gideyim.
Buyur Deniz.
Teşekkürler Cazibe.
Ceren, buyur. Bu da senin.
Teşekkür ederim Kemal'cim.
Harada kalmıştık?
Cümlenin öğelerinde cazibe.
Ha, en sevdiğim meseledir.
Ceren'cim biliyorum çok yoğunsun, vaktin yok ama ben gene de sormak istiyorum. Sırada ne var Allah aşkına kuzum?
50 tane şınav çekeceğiz.
Hayır.
Nasıl? Eğer çok geldiyse 20 yapalım.
Hayır canım bana az geldi. Tepkim onun için yani. <laughs>
O zaman 100 yapalım, ben de gideyim.
Oh, oh tamam o zaman. <laughs> 100 olsun, düz olsun. Yapalım o zaman. İstersen vaktin yoksa 10-10 da sayabiliriz bak.
Yok canım, benim vaktim var, sonuna kadar tek tek sayacağım.
Ha tek tek diyorsun.
Başlıyoruz.
Tabii tabii.
Hadi. Mekik değil, şınav.
Ya <laughs> denedim seni bakayım karıştırıyor musun diye ama.
Şöyle alalım, şöyle. Öyle kaçmak yok.
<laughs> Hadi bakalım.
Haydi bakalım. Bir nefes al. 1, 2, 3.
10, 1 mi? 1, 2, 3, 4.
Biraz daha eğil. Bu ne ya?
Yahşi Cazibe. İstanbul seni acil bekler. Yahşi Cazibe. Bura İstanbul, yedi tepe kullan tepe tepe. Yahşi Cazibe. İstanbul seni acil bekler. Yahşi Cazibe. Bura İstanbul, yedi tepe kullan tepe tepe.
Ne gülüyorsun kızım gevrek gevrek, ne oluyor?
Sence niye gülürəm?
Yani bu kostüm balosu yani. Olayın amacı bu yani. O yüzden böyle giyindik. Ne gülüyorsun?
Öyle mi? Peki bu ne kostümüdü böyle? He? Süpermen.
He, Süpermen. Süpermen'in Trakyalı kuzeni. 3-5, kızancık. Allah Allah ya. O deniz öğretmenine böyle kur yapacağım derken keşke 2-3 tane çizgi roman okusaydın. 2 tane film seyretseydin. Şu karakterin kim olduğunu bilirdin. Hanımlar beyler, karşınızda Don Diego de la Vega, yani El Zorro. Ne oldu? Zorro'na mı gitti ha?
Hayır, gitmedi. Ben Zorro'nun filmine televizyonda bakmıştım ama göbeğinin olduğunu hiç fikir vermemiştim. Ne oldu? Zorluğuna mı gitti? Ha? Ama sen hiç merak eleme. Ceren müelliminden çok çalışıp o göbeği eridersin. Bence eridersin.
Ha, hadi hadi laf salatası yapma. Hadi kalk gidelim, geç kaldık. Daha bitmedi mi senin kostümün ya?
Hayır, hele bitmedi benim kostümüm.
Tabii ders çalışayım, ders çalışayım, adama yalakalık yapayım derken bu kostüm işini son dakikaya bıraktım. Bak geç kaldın, aferin sana ya.
Ben hiç kime yalakalık elememişim. Sen o sarı kara Fatma'yı çok darıkmışsan özün gidebilirsen. Git git git. Ben tahsilen gelirim.
Vallahi bilemiyorum hayatım, sen bilirsin yani. Ama bu Simge yani, bak ben sana söyleyeyim. Dün söylediğini bugün unutabilir. Belki seni oraya davet ettiğini bile unutmuş olabilir. Ona göre yani.
Öyle mi? Ben dünen söylediğini bugün unutan başka bir kişiyi daha tanıyaram ama adı Simge değildi. 5 harfini vereyim yeğen.
Beş harfini vereyim ya. Yani bir laf sokma, bir son laf budalalığı. Bu nedir ya? Seviye yerlerde ya. Vallahi ben atlarım atıma giderim. Sen ondan sonra paşa gönlün bilir yani. İstersen taksiyle gidersin. Bak. <laughs> Hadi bana eyvallah.
Tepişip kobut. Sen Zorro kostümü giyeceğine kobut men kostümü giyseydin. Kobut.
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.